Sizlerin desteğine ihtiyacımız var. Ama bu desteği sadece şahsım itibariyle istemiyorum. Ben bir 5 yıl geçirdim. Belediye meclisi üyem olmadan bir 5 yıl geçirdim. Biraz zorluk oluyor. O zorluğu da aşmam için belediye meclis üyelerimin de yanımda güçlü bir ekibimin de olması gerekiyor. Sizlerden Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Bilal Yıldırım için de destek istiyorum. O kendisi tabii kendisiyle ilgili söylenecekleri de söyleyecektir. İyi yoldayız, doğru yoldayız, doğru yerdeyiz çünkü. Zaten Levent bölgesi mütedeyyin, muhafazakar insanlarımızın yoğun olduğu bir bölge. Onun için biz de doğru bir parti seçtiğimizi düşünüyorum. Şaibesiz, lekesiz bir yerde olmayı tercih ettik. Sizlerin de sayfası temiz olan yere destek vermenizi bekliyorum.
Ben de Bilal Yıldırım, Yeniden Refah Partisi'nin Büyükşehir Belediye Başkan adayıyım. Ama aynı zamanda sizin de yeğeninizim. Belki de burada birçok arkadaşını da akrabayız. Çünkü ben böyle dedelerimden, atalarımdan geçmişe dair nereden gelmişiz, nereye gitmişiz bunları çok iyi dinleyen bir kardeşinizim. Dedem hep bize atalarımızın bu Levent bölgesinden bu köyün arka, bu dağın arka tarafına Cerenler Kaynak Köyü'ne gittiğimizi söyler. Öncesinden bir yine Ramazan abimizin o tarafına, oradan da Kaynak Köyü'ne gittiğimizi söylerler. Onun için bir 100 yıl geriye dönsek biz hepimiz akrabayız aslında. Ben de bir kardeşiniz olarak bana da Ali Başkan'a sahip çıktığınız gibi bana da sahip çıkmanızı sizden istiyorum. Tabii biliyorsunuz Yeniden Refah Partisi olarak bendeniz aynı zamanda milletvekili adayıydım. Milletvekilliğinde bu bölgelerde de bize güzel oylar geldi elhamdülillah. Ancak yeterli miktarda oy alamadık. Yani bir 1500-2000 arasına oya ihtiyacımız vardı. 42 bine yakın bir oy aldık. Olmadı, nasip değilmiş. Belki nasipte belediye başkanlığı varmış. Size daha güzel hizmet etmek için belediye başkanı olmamız gerekiyordu. İnşallah bugün de sizlerle bugün burada beraberiz. Bizleri böyle sıcak karşıladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletiyorum. Bize yine eşlik eden belediye başkanımıza ve aynı zamanda adayımıza, meclis üyelerimize, Burhan kardeşimize <clears throat> ve Akçadağ ilçe başkanımıza da teşekkürlerimi iletiyorum. Kıymetli arkadaşlar, Ali Başkanım genel itibarine yaptıklarından biraz bahsetti. Ben de size birkaç tane siyasetle ilgili şeyden bahsetmek istiyorum.
Biz milletvekili seçimlerine girdiğimiz zaman Malatya'da anketler bizi %3 gösteriyorlardı. Ama sizlerin ve Allah'ın desteğiyle biz %10 gibi bir oy aldık. Şimdi aynı anketler bizim Malatya'da Büyükşehir Belediyesi'nde %30 gösteriyorlar. Bu ne demektir? Allah'ın izniyle sandıkta gümbür gümbür Refah Partisi geliyor ve inşallah %50'nin üzerinde oy alacağız inşallah. Tabii her gittiğim yerlerde özellikle Ali Başkanımızın hizmetlerinden de bahsediyorum. Bakın arkadaşlar, kendisi bahsetmedi, ben size birkaç tane şeyden söyleyeyim. Şimdi 94 yılında Konya Belediyesi Refah Partisi'nin elindeydi. 89 yılında Harun Ürün abimiz belediyeyi kazanıyor ve borcun batağın içinde olan bir belediyeyi 5 yıl içerisinde borcunu bitiriyor, artı parası olan bir belediye haline getiriyor. Ve o zamanın hükümetine mesaj yazıyor. Diyor ki size para lazımsa diyor gidip IMF'den borca, faize para almayın. Ben size faizsiz kredi vereyim, para vereyim diyor. Şimdi Ali Başkanımız da 10 yıl önce Akçadağ Belediyesi'ni devraldığı zaman borçlu bir belediye alıyor ve bugün kendi iş makinalarını alan ve kendi parası olan bir belediye haline getiriyor. İşte kıymetli arkadaşlar, Milli Görüş Belediyeciliği bu demektir.